Herkese merhaba sevgili dostlar. Bu videoda sizlerle beraber Xiaomi 13 ve iPhone 14'ün kameralarını karşılaştıracağız. Hadi videoya geçelim.
Şimdi sevgili dostlar, bu videoda bir sürü segment olacak. Dar açı, geniş açı, işte gece videosu, gündüz videosu, portre modu, işte makro çekim vesaire, ön kamera, arka kamera, ne var ne yok. Her türlü detayı bu videoda alacağız. Ayrıca OIS testi de yapacağız. Yani sarsıntı testi de yapacağız. Aynı şekilde. Şimdi ilk fotoğrafla başlayacak olsak, ilk fotoğrafta sevgili dostlar burada gördüğünüz üzere, en azından benim gördüğüm üzere burada iPhone'da renkler birazcık olduğundan fazla sıcak çıkmış gibi, sanki sıcaklatmış gibi. Burada yazılım tercihi tabi. Hava kapalı olduğu için iPhone böyle bir tercih yapmış olabilir. Xiaomi'de de yani gördüğüme daha yakın olduğunu söyleyebilirim. Onun dışında ikisi de resim olarak kaliteli resimler. Ancak burada ben oyumu Xiaomi'ye veririm ama siz nasıl düşünürseniz bilmiyorum. Şimdi portre moduna gelecek olursak, portre modunda şöyle bir durum mevcut. Xiaomi'de üçüncü bir kamera var. Telefoto kamera oluyor. Bu derinlik algılayarak daha yakın bir şekilde aynı zamanda daha güzel blurlu portre modu fotoğraflar çekilebiliyor. Ancak iPhone'da böyle bir kamera yok. Ultra geniş açılı kamera var sadece. iPhone 14 Pro'da bulunuyor bu kamera. Burada öyle bir kamera olmadığı için burada gördüğümüz üzere Xiaomi portre modunda 1-0 öne geçiyor. Ancak iki telefona yine güzel bir şekilde çekiyor. Sadece Xiaomi birazcık daha blur'u, arka planını bulanıklaştırmayı daha iyi yapıp daha güzel portre modu fotoğraflar çekiyor. Ön kameraya gelecek olursak burada bariz iPhone alıyor. Onu söyleyebilirim. Ön kamerada çok fotoğraf çekmedim ancak sonuç net olduğu için sadece bunu koyuyorum sevgili dostlar. Ancak video kısmına detaylı olarak göstereceğim size. Önde iPhone renk, kontrast ve arka planı güzel alması sebebiyle bariz önde, çok rahat bir şekilde söyleyebilirim bunu. Xiaomi arka planı patlatıyor ve yüz rengini güzel almıyor. Bir sürü fotoğraf çektim bununla alakalı. Ancak videoda daha net bir şekilde göreceksiniz.
Şimdi sıra geldi ön kamera videosuna. Şu şekilde baktık mı? Zaten ilk bakışta aslında zaten ben sürekli söylüyorum. Xiaomi'nin ön kameralarını fazla beğenmediğimi söylüyorum. Ve burada da aynı şekilde, yani şu an tabi ekrana atınca, yani bilgisayar ekranından bakınca bakacağız nasıl gözüktüğüne. Ancak şu an cihazların ekranından gördüğüm üzere iPhone bariz önde sevgili dostlar. Hem vücudumun, yani yüzümün rengi, arka plan rengi, işte renkler, hem keskinlik vesaire olarak Apple daha iyi ayarladığını çok rahat bir şekilde söyleyebilirim. Bir de şunu söylemem gerekli. Xiaomi'nin uzun zamandır Bu büyük bir dezavantajıydı zaten. Hala cihaz ön kameraya 4K 60 FPS getiremedi. Yani 4K'yı daha getiremedi. Ön kameraya Xiaomi ısrarla 4K'yı koymuyor. Bunu da söylemek istiyorum. Yani neden koymuyor bilmiyoruz. Şöyle göstereyim size. Yani bulutlar görüyorsunuz. İzlediğim inceleme videolarında da aynı şekilde bulutlar patlıyordu. Tabii ben bizzat görmek istedim. Böyle sevgili dostlar, bulutlar Xiaomi'de patlarken iPhone ne güzel, çok güzel bir şekilde beni bu bulutlardan ayırabiliyor. Bu şekilde göstermek istiyorum size. Yani şöyle bakacak olursak genel olarak gözlerimde yaşardı. iPhone hem açı hem de gördüğünüz üzere renklerde çok daha iyi. Evet sevgili dostlar, şimdi gece karanlıkta ön kamera testine geldik. Şimdi ben burada gördüğümü size söyleyeyim. iPhone'da kumlama var ama renkler daha güzel. Xiaomi'de birazcık parlatıyor. Kumlama birazcık daha az gibi gözüküyor ama arka plan birazcık patlıyor. Yani tamamen yazılımsal bir tercih bu. Bunu görüyorum. Ön kamerada gündüz iPhone bariz öndeydi. Gece de önde gibi geliyor bana ama sanki tercih meselesi gibime geliyor. Şöyle ışıklar arası bir döndürme yapalım. Arka plan gördüğünüz üzere daha karanlık. Xiaomi de patlatıyor birazcık. Şöyle yapalım. Gördüğünüz üzere çay bardağı Xiaomi'de patlıyor. Ama iPhone'da ben birazcık daha karanlık çıkıyorum. Yani dediğim gibi yazılımsal tercih. Bunu bu şekilde de kapatalım sevgili.
Şimdi gündüz çekimlerinde hem geniş açı hem de ultra geniş açılı kamerayı özel olarak kullanmaya çalıştım. Gündüz çekimlerinde öyle çok ağım şahım fark olmuyor. Hatta şöyle fark olsa da birazcık renkler, zevkler konusuna giriyor. O yüzden çok fazla yorum yapmayacağım. Sadece bu fotoğrafta biraz yorum yapacağım. Bu fotoğrafta gördüğüm gibi çeken Xiaomi iPhone koyu çekmiş. Hatta birkaç kez denemiştim. Onun dışında az çok aynı ya da zevklere kalmış konular diyebilirim. Gündüz fotoğrafları hakkında bu kadar yorum yapacağım. Geri kalan da görüntüler gözünüzün önünden zaten geçecek.
Evet, şimdi iki telefonla da videodayız. Tabi ses kaynaklarını sürekli değiştireceğiz ve sesin nereden geldiğini anlayacaksınız. Şöyle yavaş yavaş geçiş yapıyoruz. Böyle etrafı çekiyoruz. Arada yukarılara bulutları vesaire de çekeceğiz.
Geçişler, renklerdeki geçişlere vesaire de bakarsınız. Şöyle bulutlara da alalım. Renklerde bir fark var. Tabi ekrandan görüp konuşuyorum ben şu an. Renklerde bariz bir fark var. Ancak bilgisayara atınca bakalım nasıl gözükecek. Yani ekran farkından dolayı olabilir bu fark. Şimdi hızlı bir titreşim testi yapıyoruz. Şöyle koşacağız ve cihazlar ne kadar titriyor buna bakacağız videoda. Tabii şu an elle yaptığım için ne kadar titrediğini şey yapamayız. Şöyle hızlı, birazcık daha tempolu yürüyelim. İki cihazın da ne kadar titrediğini görürsünüz video testinde. Şöyle çevirelim. Kontrast vesaire bakalım. Yani burada OIS ne kadar iyi çalışıyor ona bakacağız. Tabii ki de şöyle söyleyeyim. OIS iki cihazda da harika çalışıyor. Yani iki cihazda da çok fazla titreme olmuyor. Bunu çok rahat bir şekilde söyleyebilirim gördüklerimden. Tabii siz de yargılarsınız bu şekilde.
Zoom testine gelecek olursak iPhone 14'te telefoto kamera olmadığı için çok fazla yakınlaştıramıyor ve yakınlaştırdığında bozuyor. Xiaomi 13'te de 3.2x'e kadar bozmama garantisi var ve 30x'e kadar da zoom yapabiliyor sevgili dostlar.
Evet, gece video performans testine geçtik şimdi sevgili dostlar. Bu şekilde gösteriyorum iki cihazı yan yana. Şöyle geçişimizi de yapalım aynı zamanda. Şöyle geçişi yapıyoruz. Etraftaki ışıklar vesaire nasıl gözüküyor bir de bakalım istiyorsanız. Ve birazcık daha karanlık taraflar. Evet. Gece bu şekilde sevgili dostlar.
Şimdi gece çekimlerine gelirsek burada Xiaomi'nin birazcık daha öne geçtiğini görüyoruz sevgili dostlar. Ancak arada sırada iPhone'da öne geçiyor. Yani fotoğrafların genelinde ben Xiaomi'yi daha iyi buldum. Bunu da söylemek istiyorum. Hem ultra geniş açılı kamerayı hem de normal kamerayı kullandım. Aynı zamanda her türlü ışık koşulları altında çekim yapmaya çalıştım. Yani hem aydınlık hem karanlık şeklinde yaptım.